İsviçre olsa beğenirdiniz ama burası Hamsiköy ve hamsiyle hiçbir alakası yok. Ve buranın sütlacı meşhurmuş.
Cumartesi pazar e, şey yapacak.
Ve daha yoğun.
Aradaki istirahat izni gitmeyecek. İki gün yazdırıyor şey refakatçi izni.
Hmm. Biraz muhallebi gibi kıvamı.
Öbür ayda iki gün.
İnekler hep buralarda otluyorlar. Şu karşıdaki yerlerde. Ve yedikleri her şey buradanmış. Yani samanı bile satın almıyorlarmış. Tamamen doğal ortamında zaten beslendiği için sütleri aşırı lezzetli oluyormuş. Yapılan sütlaç da bayağı lezzetli. Buralara gelirseniz sütlaç yemeden sakın gitmeyin derim. Ve demiştim ya hamsiyle hiçbir alakası yok diye. Aslında Arapça kökenli bir kelime Hamsiköy. Arapçada beş rakamı hems olduğu için ve beş tane evin birleşiminden oluşuyor. Mesela şuradaki bir köy, şuradaki bir köy, şurası bir, orası bir. Çok güzel bir havası var ya buranın. Yani hava güneşli ama terlemiyorsunuz. Birazcık serin, şunu giymek yeterli oluyor. Hatta bunu çıkarsam da muhtemelen üşümem. <laughs> Şimdi biz geldik manastırın olduğu yere. Burası bayağı kalabalık ve hafta içi gelmemize rağmen bu kadar kalabalık. Hafta sonu daha daha kalabalık oluyormuş. Aracınızla gelirseniz buraya yüz yirmi T L bir otopark ücreti ödüyorsunuz. Arabanızı bırakmanız için fix bir ücret. Manastır dağın yamacında olduğu için, sanırım rakım da bin yüz olduğu için şu ileride dolmuşlar var. Dolmuşa binip çıkacağız belli bir noktaya kadar. O noktadan sonra da bir patika varmış. O patika yolu yürüyerek çıkacağız. Haydi bakalım. Ya bu kadar güzel tarihi bir mekanın girişindeyiz. Ama her yerde çöp var. Şu an çok sıcak ama patika yolda bayağı serin olacak değil mi?
Evet.
Bayağı bir dolmuş sırası var. Zaten çok fazla insan var. Şuradan bilet alıyoruz. Ne kadarmış? elli iki T L. İlkokul ve ortaokul liseye otuz sekiz T L. iki.
Evet, iniyorsunuz arkadaşlar.
Sümela'ya gelmeden önce sağ tarafta Aya Varvara Kilisesi var. Şoför de bize oraya kesin gidin dedi.
بۆیە بۆیە ئەو دەرگای بۆ کراوە بۆی ئاوەکەی تیا بمێنێتەوە.
Aa, bak Sümela buradan görünüyor. Wow. Bayağı bir sıra var. Sıra tam olarak nerede?
Hı?
Sıra tam olarak nerede? Merhaba.
Hoş geldiniz. Tamam.
<laughs> Harika ya. Bu da iki bin yirmi dörtteki hali.
Baş yuvarlanız.
Harika gözüküyor ya. Çocukları almasınlar ya böyle yerlere.
Kütüphane.
Kütüphane. Bu da ayrı bir kütüphane. Burada kimse yok çünkü masa yok. <laughs> Buralar komple mi restore edilmiş?
Aynen. Aynen.
Çok iyi. Burası ciddi bir restorasyon sürecinden geçmiş. Tam beş yıl sürmüş restore etmek. Ama güzel yapmışlar.
Evet, kitabı
Hı? Ben şey gibiyim tam. Böyle hani çerez yersin, en sevdiğini sona bırakırsın ya.
Hı.
Her yeri gezip en son <laughs> fresklere bakacağım. Şu maket değil mi?
Hangisi?
Şurada adam var. Taşlar düşüyormuş galiba. Bayağı da düşmüş zamanında. Ondan sonra burayı böyle tel örgülerle kaplamışlar.
Her tarafı
Burası ne? Hamam.
hamam.
O ne abi?
Bakabilirsin. Hayrat mıydı acaba?
Aa bak burada şey var, para atma yeri. İnsanlar para atmışlar dilek dileyip.
He.
Bilezik atmışlar.
Tabii o şeydir.
Tabii aynen ama şey, bir sürü altın bileziğim olsun.
En yüklü para yirmi. <laughs>
Bunlar kapalı alanda olmadığı için fotoğraf çekilebiliyor. Yoksa fotoğraf çekmek yasak olurdu muhtemelen.
Hı hı. Bak hala şuranın içinden devam ediyor restorasyon.
Aynen. Yine de flaşla çekmek yasakmış.
Keşke gözler oynuyor.
Evet.
İşte eski zamanda insanlar şifadır diye bunları şey yapıp parçaları suda kaynatıp içiyorlarmış. Şifa olduğunu düşünüyorlarmış.
Hadi ya.
He.
Baksana şuraya.
Allah'tan oralar uzanamamışlar ha. Bak yukarıda doğa tasvirleri falan da var.
Çok iyi. Meryem Ana, kucağında İsa, sağında solunda melekler.
Aynen Meryem'in. Hı hı.
Tanrı'nın tasviri nerede?
Tanrı tasviri burada yok.
Şurada Tanrı tasviri işte üstte.
Hı.
Şu aksakallı olan Tanrı tasviri.
Evet. Hı hı.
Altta Meryem, kucağında İsa.
Sağ, sağ ve sol alttaki melekler onları taşıyan kutsal melekler. Meryem'in sağında ve solunda da var.
Bak şurada da var, bak solda şunu görüyor musun, kanatlı?
Hı hı. Evet evet.
Tarafa doğru yaklaşsın efendim. Alan dar çünkü. Üçte ikisi iskeleyle hikayenin başladığı yerdeyiz. Ne zamandı? Milattan sonra dördüncü yüzyılda başlamıştı değil mi? İki tane rahibimiz işte bu doğal mağarayı buluyorlar. İlk burada başlıyor hikaye. Aslında bulduklarında bu kadar büyük, geniş bir mağara değilmiş. Düzleştirme, hafif de dağ yüzeyini arkaya doğru genişletme suretiyle bir odacık haline getirip ön yüzeyini de kapatıp ilk Anakaya Kilisesi'ni inşa ettikleri yerin içerisindeyiz. İlk mekan olduğu için en önemli mekan da burası tabii ki. Ne yapmışlar? En önemli freskolarımızda bakın büyüklüklerinden zaten çok doğal anlaşılıyor değil mi? Kapıdan girerken hemen kafanızın üzerinde bir İsa freskosu, duvar resmi görüyorsunuz. Buna Pantokrator İsa diyoruz. Manası nedir? Ben kainatın nuru ve ışığıyım.
Anlamına geliyor. Etrafında da Hazreti İsa'nın on iki havarisini bakın kanatlı melek şeklinde formunda görebiliyoruz. Hazreti İsa'nın bir eli takdis işareti yaparken bir elinde de bir kitap görüyoruz. Önce takdis işaretine bakalım. İki parmak birleşik, üç parmak ayrı. Ayrı olan parmakların manası neydi? Baba, oğul ve kutsal ruhu sembolize ediyordu. Birleşik olan iki parmak da Hazreti İsa'nın iki yönünü, yani tanrısal ve insani yönünü sembolize ediyor. Elinde bir kitap tutuyor dedik. Zaman zaman ülkemizdeki pek çok böyle duvar resimlerinde, kiliselerde böyle freskolar göreceksiniz İsa ile alakalı. Zaman zaman elindeki kitap böyle kapalı olacak, zaman zaman da açık tutacak. Buradan şunu anlayacağız efendim. Şayet Hazreti İsa'nın elindeki kitap kapalı ise bu eski ahiti, yani eski anlaşma dediğimiz Tevrat'ı sembolize ediyor. Şayet açık bir vaziyette okurmuşçasına tutuyorsa bu da yeni ahit, yani yeni anlaşma denilen İncil'i tutuyor manasına geliyor. Bakın burada bir Karya Meryem'imiz var. Devasa bir Meryem figürü, ikonası görüyoruz. E, ellerini şükredercesine açmış, kucağında da çocuk İsa yine takdis işareti yapıyor. Peki Karya Meryem'i ne demek? Karya Meryem'i de tüm kainata sığmayan Tanrı'yı karnına sığdıran kadın manasına geliyor. Anlamı yönüyle de çok güzel bir manası var. Burada bakın sanki bulutların içerisine alınmış bir vaziyette kutsal üçlemeyi görebildiğimiz tek fresko Sümela Manastırı'nda. Neydi o? Baba, oğul ve kutsal ruh. Tavandan başlıyoruz bakın. Baba yani Tanrı, Hazreti İsa gibi yaşlı bir amcamız var bakın, İsa gibi ellerini takdis işareti yapmış. İki yanında güvercinimiz var. Güvercin neydi? Kutsal ruh.
Şapel bir şey.
Aynen, şapel.
İbadet ediyorlar burada.
Wow, çok iyi.
Wow.
Çok iyi.
Onu gözlerimi oymuşlar ya.
Çek bakalım. Bekle, girme içeri.
Ee, <laughs> manzara görememek. Rahip odaları da burada. Hepsi birbirini görüyor. Hepsi yan yana. Burası da ayrı bir oda. Hepsinin içi aynı.
Gelin bakalım, gelin bakalım. Gelin bakalım.
Üçgenin yanındaki arkasından biri ittirilmiş gibi cennetten kovuyor insanı. En sağda köşedeki resimde de dünyadaki hayat başlıyor. Artık tarım yapıyorlar, hayvancılık yapıyorlar falan. Dünyadaki hayatın başlangıç hikayesini burada kronolojik bir şekilde anlatmış. Hristiyanlık inancına göre evveli ve ahiridir. Yani ilk önce İsa vardı, en sonda İsa olacaktır. İnsandan bile önce o vardı. Çünkü İsa bir ruhtur. Bir bedenden, bir insandan ziyade bir ruhtur İsa. Hristiyanlık inancında.